Bir telefon daha alalım. Alo.
Alo.
Hanımefendi, programımıza hoş geldiniz. Buyurunuz.
Hoş bulduk hocam. Hayırlı sabahlar.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Var olun, sağ olun efendim. Sizi dinliyoruz hanımefendi. Buyurunuz.
Şimdi hocam benim 9 sene önce eşim bir kadınla evlendi.
Eşiniz gitti, yabancı bir kadınla evlendi.
Ben de o zaman 4 aylık hamileydim. Tabii boşanma,
Yani nasıl evli bir kadınla evlendi anlamadım ben.
yani kadın da evliydi, o da evliydi. İşte birbirleriyle kaçmışlardı.
Evlendiler deme yani.
Yani sözde imam nikahı kıymışlardı kendi aralarına.
Nikah olur mu? Evli kadına dini nikah olur mu?
Demek ki oluyormuş hocam onlara.
Onlara oluyormuş onlara. Uyduruyorlar onlar.
Hı hı.
Yalan söylüyorlar. Evet, evet, evet bacı.
4 aylık hamileydim hocam o zaman zaten ben küçük kızımla hamileydim.
Evet.
Sonra dava açtı işte boşandık. 4 yıl mahkeme sürdü.
Evet bacı.
Tabii doğum yaptıktan sonra boşanma da gerçekleşti. Şimdi benim eşim ne bana nafaka verdi, ne altınlarımı verdi, ne de evimi verdi. 4 çocukla beni böyle bıraktı gitti.
Şimdi ne yapıyorsun peki?
O sırada ben kendim çalışıyordum hocam. Ben sezeryan olduktan sonra daha 20 günlüktü ablam geldi kızımı aldı götürdü, o baktı. Ben de gittim gene bulaşık yıkadım. Hani çocuklarıma bakmak zorundaydım.
Evet.
O zaman ben kayınpederime dedim ki, dedim bana bak, hani kendi seneden seneye kadar zekatını bana versen bile yeterlidir.
Evet.
Kayınpederim de bana bakmadı, o da gitti. Üstüne de gitti, evimi kaynımın üstüne verdiler. Onları hepsini boş ver de bir gün çocuklarını görmeye bile gelmedi hocam.
Kaç yıl önce oldu bu hadise?
Yani 9 yıl oldu hocam. Şimdi kızım 9'dan gün almış. En küçüküm
Kızınız okula?
9'dan. Yani 9 yaşına girdi benim kızım.
Ha, kızınız 1 yaşındaydı, 9 yaşında şimdi.
4 aylıktı, gitti, 9 yaşına girdi şimdi.
Şu anda 9 yaşında. Evet, evet.
Hı hı. Babasının yemeğini hiçbir şekilde yememiş. O da yetim sayılıyor mu hocam?
Kızı sayılıyor tabii ki. Yani babasını tanımıyor mu şu anda?
Yok yok, hiçbir şekilde görmeye gelmediler. Görmedi hiçbir şekilde.
Peki kızınız sormuyor mu? Babam nerede, şudur budur diye bir şey sormuyor mu?
Sordu hocam, ben ona gerçeği söyledim.
Tamam. Diyorsun ki bir lokma yemek bile yemedi ondan diyorsun. Doğru mu?
Aynen, hiçbir şekilde yemedi. Bir de hocam benim kayınpederim de bana destek vermediler. Yani mahkemeye verdim onları.
Evet. Sen
Ne
nasıl geçiniyorsun ablam, bacı, kızım, nasıl geçiniyorsun?
işte dedim ya, gidiyorum bir imalatta bulaşık yıkıyorum ben şu an.
İmalat. En büyük yaş çocuğun kaç yaşında?
O da hocam en büyük kızımdır. O da 20'ye girdi. O da babasından sonra psikolog tedavisi gördü. Psikoloji bozuldu. Babasına çok düşkün olduğu için tedavi gördü. Yani benim söylediğim şey, benim kayınpederim o kadar zengindi ki komşularım bana yemek, çocuklarıma yemek veriyordu. Kayınpederim bir gün bile o kapıyı çalıp da o çocuklarına bir torba un bile atmadı hocam.
Başı yani biz anlamıyoruz böyle şeyler ya. Bu biz ayrı bir toplumda mı yaşıyoruz? Ayrı insanlarla muhatap oluyoruz. Bu nasıl bir inanç, nasıl bir karakter, nasıl bir yapı, ben anlamakta zorlanıyorum. Hani seni sevmeyebilirler. Tamam, sevmezse sevmezler. Ama senin çocuklarınla kendi oğullarının çocukları neticede kendi kanları, canları, kendi sütleri, şunu bunu, yani kendi evlatları, torun ya, bunun adı torun yani. İnsan bir yani kocanız diyelim ki yanlış bir yolda gitti, başka şeylere takıldı gitti. Çocukları ortada ama. Şimdi sen gidiyorsun, bulaşık yıkıyorsun, temizlik yapıyorsun fabrikada. Getirdiğin parayla çocuklarını yediriyorsun, içiriyorsun. Sen olmasan kim yapacak bunları? Bu çocuklar kime kalacak? Ortaya kalacak. İşte devlet bir yere yerleştirecek onları. Tabii bakacak devlet bakardı ama baba annenin yalnızlığı ayrı bir şey yani. Baba anne yoksa o evlat onlardan mahrum yaşayacak. Bütün bir hayatı boyunca baba anne kelimesini duyduğunda ya hınç duyacak ya gözyaşı dökecek. Yani ümitleri yitirmiş bu çocukların. Yani ben anlamakta zorlanıyorum. Hakikaten anlamakta zorlanıyorum. İslam ahlakıyla bu ahlak bir kelimede dahi birleşmiyor.
Hocam
Bu ne Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakıdır, ne Kitabullah'ın ahlakıdır, niye diğer peygamberlerin ahlakıdır. Biz bu peygamberlerden bunu öğrenmedik. Kitaptan bunu öğrenmedik. Aile düzeninden bunu öğrenmedik. Büyüklerden bunu öğrenmedik. Merhamet, sevgi, affı öğrendik. Kin ve nefreti, düşmanlığı, adaveti öğrenmedik. Ama bunlar başka bir şey öğrenmişler herhalde. Anlamakta zorlanıyorum. Bacı yani sen bu arkadaşa, bu vatandaşa, eski eşine, yani eşine hakkını helal etmezsen cennete zor girer o.
ben etmiyorum zaten hocam. Bir de üstelik de kayınpederim beni evimden bile attılar. Bayramın dördüncü günü gitmiş diğer torunlarını benim kapıma göndermiş. Demiş git onlara söyleyin evden çıksın. Benim iki oğlum da evde küçük, daha yaşları tutmuyor. Bunlar kapıyı çalıyor çalıyor. Ben de anneme gitmiştim. Arıyor diyor, anne diyor. Amcamın o çocukları hepsi kapıya gelmiş, küfür atıyorlar, çıkın diyor. Oradan gelmişim arabayla, nasıl eve geldiğimi bile bilmiyorum hocam. Yani benim kayınpederim bile bunu yapıyor, düşün.
Yani sana düşmanlıklarının sebebi ne bacı? Nedir? Niye bunu yaptılar böyle?
Yani ben onu kumayı kabul etmediğim için hocam. Dedi kumayı kabul et, ben de dedim kabul etmiyorum. Zaten senin oğlun çalışmıyordu, ben bakıyordum.
Ha. Kuma da kuma değil ki, evli adamın karısıyla nasıl nikah kıyılır? Böyle kumalık olur mu? Kumalığın bile bir şeyi var yani. <laughs> Bir çizgisi var, bir <laughs> ölçüsü var yani. Bir helalı haramı var yani. Kumalığın bile bir kriteri var yani. Bu başka bir şey. Bunun kumalıkla ilgisi yok. Evli bir kadın hani resmen boşanmış, dinen boşanmış falan falan olmuş. Hani onu anlarız. Evet.
Kaynanam bana söylediği kelime nedir hocam? Diyor ki ayağıma olmayan ayakkabıyı atarım ben de diyor. Benim oğlum da öyle yaptı. Bir ayakkabı ayağına olmuyorsa atar diyor. Sen de git çocukları yurda ver diyor.
Bu demin anladım. Anladım.
Diyor git çocuklarını yurda ver.
Çocuğuna kıyamıyor.
Hı hı.
Çocuğuna kıyamıyor ama çocuğunun ahiretine kıyıyor. Yanlış yapıyor.
Aynen. Bir de bana diyor ki git çocuklarını yurda ver. Ben dedim ben eğer açlıktan ölsem de çocuklarımla beraber öleceğim.
İkincisi kadın ayakkabı falan değil. Kadın şereflidir, izzetlidir. İffetli bir Allah'ın yarattığı en güzel mahlukattan biridir. Erkek gibi. Kadın ayakkabı değil. Sıkınca at. Ne atıyorsun? Ne atıyorsun?
Bir de diyor ki biz hacıyız, haca git.
Allah da atar yani insanı.
Biz açken hocam, çocuklarım açken onlar karı koca haca gittiler. Yani hac,
Bacı yani Allah giden herkesin haccını kabul eder mi etmez mi? Onun hesabını Allah yapacak tabii de. Ama
ben hiçbir zaman hakkımı helal etmiyorum hocam.
zulme razı olmamak gerekir. Bakın bir daha söylüyorum. Delikanlı yanlış bir şey yapmış olabilir. Kocanızı kastediyorum. Bir şey olmuştur, birine aşık olmuştur, yanlış yapmışlar, şu bu bunlar girmiyoruz o olaya. Ama senin 4 tane evladın var, yetim öksüz gibi, kayınpederin de durumu güzel, zengin. Onlara babalık, dedelik yapması gerekirdi. Seni bir gram sevmese bile, kayınpeder, kayınvalide, seni bir gram bile, seni sevmeseler bile çocuklarının hürmetine, çocuklarını giydirmeleri, yedirmeleri, büyütmeleri gerekirdi. Evladımız hadi haşarı çıktı, biz en azından sahiplenelim demeleri gerekirdi. Bunu yapmamaları Allah katında büyük bir cürümdür, günahtır. Allah sana yardım etsin. Rabbimiz kapını açsın.
Aynısını ben onlara söyledim. Dedim hadir ben kötüyüm. Yani insan torununa da mı el atmaz? İnsan torununa da acımaz.
Demek ki acımıyorlar.
Aynısını ben onlara söyledim.
Allah ya Allah acımayana Allah da acımaz.
Bu sefer de kızım gitti ya onun yanına, daha 2-3 aydır gitmiş onun yanına.
Evet.
Gitmiş babası onun adına kredi çekmiş 50 milyar.
<laughs>
Sonra da kovmuş onu, demiş hani senin eve annen seni kabul etmiyor.
Yani hem bakmadı hem de kızın adına kredi mi çekti?
Aynen aynen öyle yapmış. Şu an kızın borcun altına koydu. Ve <clears throat> kızım onu o kadar seviyor ki hocam hiçbir şey gözüne gelmiyor ha. O da kızının sevgisini kullanıyor.
Evet. Bacı valla bizim literatürümüzde, bizim dilimizde, bizim dinimizde bunun izahı yok. Yani artık bu vatandaş nasıl yorumlar, vatandaşa bırakıyorum. Yazıklar olsun diyorum tabii ki. En az yani bir gelin yani neticede bu bir gelin ya. Sizin gelininiz ya. Kızabilirsiniz. Kıza beğenmeyebilirsin. Nefret edebilirsin. Evlenirken seni dinlemediler belki ama dedelik yapman gerekiyor. Yakışmıyor başa Türk.